Önce Ordu'da bir süre tutuklu bulundunuz. Yani evet, oryantasyon, Silivri oryantasyonunu e, Ordu'da tamamladınız.
on beş gün staj gördüm. Ondan sonra Silivri <laughs> oryantasyon.
E, peki o on beş günlük süreçte mesela nasıl bir yerde kaldınız? Çok oralara girmek istemiyorum ama en azından izleyenler çünkü ilk defa öyle duyuyorlar bunları.
Ee, ben yaşadığım her e, dönemde ne yaşıyorsam mutlaka bir çıkarım elde etmeye, bir fayda etmeye sağladım. Hı hı. Ve bu cezaevlerinin şartlarını gözlemlemek açısından ideal bir fırsattı. Hı hı. Muazzam şeyler öğrendim. Ee, cezaevinde bulunan hükümlüler, tutuklular, mahkumlar, e, bunlarla, yani kendi koğuşumda kalanlarla direkt temas ettim. Onların hikayelerini dinledim.
Hı hı.
İnsanlar neden suç işliyor?
Hı hı.
Neden suç işliyor? Bunu sorguladım.
Hı hı.
Ve bu sorgulamamı da e, birkaç hafta sonra cevaplarını kendi nezdimde buldum.
Hı hı.
Çok önemli tespitler yaptığıma inanıyorum.
Hı hı. Evet, onu, onu, onu zaten ayrıca e, soracağım çünkü hep şey derler, bir saatliğine de bile olsa bir insan cezaevine giriyorsa eskisi gibi çıkmaz. Bir mutlaka hayatında değişen şeyler olur. Ona zaten gireceğim ama öncelikle mesela hangi suçtan e, içeride olan insanlarla beraberdiniz?
Adam öldürmeden vardı. Bıçakla yaralamadan vardı. Hı hı. E, devleti e, zarara uğratmaktan suçlar vardı. Yani e, farklı suçlar e, işlemişler. Kader kurbanları diye nitelendirdiğimiz kişiler vardı. Ama e, farklı koğuşlardan da bana e, pencerelerden bağıranlar, komutanım sen bizim hislerimizin tercümanı oldun. İyi ki varsın. Sen başımızın tacısın diyorlardı.
Şunu, şu tam o anda, aşamada şunu sormak istiyorum. Şimdi siz orada yani kaç kişiyle kalıyordunuz cezaevinde?
Ee, benim kaldığım koğuş orada sekiz kişiydi.
Şimdi sekiz kişilik koğuşun olduğu yere girdiniz ya, içeri girdiniz. İlk karşılama nasıl oldu size?
Şöyle oldu. Hah geldi dediler. <laughs> Televizyonlardan seyrediyorlarmış.
He.
<laughs> Demişler ki kesin bizim koğuşa gelir. Kapı açılıp beni gördükleri zaman çok sevindiler.
Ondan sonra da yani çok enteresan değil mi?
Ee, yani sağ olsunlar.
Hani filmlerde olabilecek türden.
Evet, sağ olsunlar. Ee, yani bana hiçbir iş yaptırtmadılar. Ki ben e, sevmem yani. Kendi tabağımı yıkarım, kendi e, bardağımı yıkarım.
Evet.
Hayır, yok. Ellemeyeceksin, biz yapacağız. Yani inanılmaz bir saygı gördüm. Bu saygının sebebi nedir hep düşünürüm tabii ki. Yani e, niye insanlar bana saygıyı gösterdiler? E, cezaevi ortamları tabii ki. Ama ben size şunu söyleyeyim. E, hayatımın <clears throat> bir eksiğiydi.
Dua ediyoruz ya hep. Allah'a dua ediyorken e, işte hastalara dua ederiz. Borçlulara dua ederiz. Sıkıntısı olanlara, sınava girecek olanlara dua ederiz. Ben hayatımın neredeyse hiçbir bölümünde diyebilirim ki cezaevindekilere hiç dua etmedim. Mesela bu eksikliğimi gördüm. Cezaevinde olup haksız yere bulunanlara hiç dua etmedim. Onlar oradalar. Cezaevinde olup ıslah olan, çıktığı takdirde vatana, millete, ülkesine faydalı olacak insanlar gördüm. Onların suçlarını tamamlayacak sabrı Allah'ın vermesi için dua etmek hiç aklıma gelmemişti. Yani bütün izleyicilerimizden dua ediyorken cezaevlerindeki kişilerin dosyasında ne var ne yok bilmezsiniz. Ama Allah katında en azından suçlu mudur değil midir onun kararını Allah biliyordur. O yüzden biz mesela duamı Allah'ım haksız yere cezaevine düşmüş insanların, özgürlüklerinden olmuş insanların özgürlüklerine bir an önce kavuşmaları nasip eyle. Islah olmuş, suçundan pişmanlık duymuş insanların da bir an önce topluma karışacakları güne gelene kadar sabırlar ihsan eyle demenin ben çok büyük bir e, erdem olduğunu, çok büyük bir eksikliğim olduğunu da gördüm. O yüzden e, diyorum ya top şeyde bu cezaevi dönemi benim için tabii ki şunu cezaevi e, yasal ismi, resmi ismi olduğu için cezaevi diyorum ama ben onu cezaevi olarak görmüyorum. Çünkü cezaevi çekilecek ceza, suçun cezasıdır.
Evet, evet, evet.
Ben bir suç işlemediğim için tabii benim için orası benim için mapushanedir.
Yani hükümlünün aslında kalması gereken bir yer.
Yani cezaevi değildir, mapushanedir. Suç işlemeyenler için orası cezaevi değildir. Çünkü çekilecek bir suçumuzun cezası yoktur orada.
Evet.
Ama e, orada bulunduğum zamanı ben çok faydalı değerlendirdiğimi düşünüyorum. Hem gözlemler yaptım, şartları değerlendirdim, problemleri gördüm ve problemlerin çözümleri nasıl olur onlar üzerine kafa yordum.
Yani içeride bir dış göz gibi oldu, dış açı gibi oldu anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki e, şunu merak ediyorum. Sonra Silivri'ye geçtiniz.
Evet.
O yolculuk,
Ee, yolculuk, evet yolculuk biraz sıkıntılıydı.
yani, yani şöyle şunu demeye çalışıyorum. Kaç gibi nasıl oldu? Yani gün nasıl başladı? Ya da mesela şöyle söyleyeyim. Siz Silivri'ye hangi gün nakledildiniz?
Ee, üç Ekim e, tarihinde.
üç Ekim. iki Ekim akşamı yattınız.
Saat beşe kadar da, yani kapı çalınana kadar da hiçbir şey, hiç kimsenin bir haberi yoktu.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, kapı açıldı, üstünü giyin gidiyoruz denildi. Hı hı. Sadece üstümü giydim. Daha sonra işlemler başladı.
Nereye gittiğiniz söylendi mi?
Hayır, bana söylenmedi. Ben de inatla sormadım kimseye. Yani nereye gidiyoruz diye de sormadım. Ee, Ondan sonra eşyalarım getirildi. Koğuştakilere e, tembihlemişler. Hemen onları poşetlerin içerisine koymuşlar. Sonra birisi İstanbul'a gittiğimizi söyledi.
Nerede söylendi İstanbul'a gittiniz?
E, tam araça biniyorken söylendi.
Acele etmeselermiş.
E, yani Silivri'ye gittiğimizi bile sormadım. Yani diyorum ya, hiç tahmin ediyordum tabii de ama hani
Biliyor mu, tahmin ediyor muydunuz? Peki mesela Ordu'da tutuklandınız, orada kalmaya başladınız ya. E, bu Silivri'ye mutlaka naklolur diye bir düşünceniz yoktu.
yok. E, yani o konular tabii ki e, hukukçu olan avukatım çok daha güzel anlatır.
Evet. Evet. Buradan da Doğukan Bey'e de selam olsun.
Evet, evet ama yani e, her şeyin e, hukuki olarak incelendiği zaman e, birçok tuhaflıklar, garipler olduğunu görüyordum.
Hı hı.
Ve ben size e, yemin ediyorum, benim kendi dosyamı ben e, Silivri'ye gittikten yaklaşık iki üç hafta sonra açıp baktım neler yazdığını. Umurumda değildi. Bakmadım.
Neden?
Çünkü orada bulunmamı hukuki olarak değerlendirmiyordum da o yüzden. Yani bana ne? Yani bana diyorlar ki ceza hukuku çalış. Evet. Yani nesini çalışayım ben bunu diyordum. Ben dosyama dahi bakmadım. Açıp dosyama dahi bakmadım. Olayı e, hukuki olarak değerlendirmiyordum. O yüzden e, çok önemsemedim. İşte ama avukat arkadaşlar, e, gönüllü avukatlar özellikle e, vakıf olmak istediler sağ olsunlar.
Evet.
Destek verdiler.
O zaman ben yine şuraya geleceğim. Araca bindiniz. Çok uzun süre bir yolculuk yaptınız, değil mi? Kaç saatlik bir yolculuk?
Evet. on iki saat sürdü.
Ee, hatta bir orada bir şey olmuştu. Hani bir çay bile verilmedi mi? Bir tuvalet ihtiyacı bile.
Yani şimdi şöyle açıklayayım. Evet, sosyal medyada bu çok dolaşmış. Ee, benim intikalimi emir komutası yapan binbaşı, jandarma binbaşı, e, gitmiş olduğumuz karakolda kumanyamı yiyor ki, yani yemem için durulmuştuk orada, hem de ihtiyaç için. Saat on iki idi. Onlar dışarıda çay içiyorlardı. Ben de bir bardak çay mümkünse alabilir miyim dedim. Ve bana çay gelmedi. Bana çay verim istemiş olmama rağmen gelmedi.
Nedendi?
Yani gelmedi. Yani bana bir şey cevap verilmedi, gelmedi. Yani çay alabilir miyim dedim. Ee, vermediler. Ee, yani ben şunu düşündüm. Operasyonda olduğumuz dönemlerde hı hı. çatışmada ele geçirdiğimiz teröriste ateşin başında çay verdiğimiz, sadece ben değil yani silahlı kuvvetler arkadaşlarımız, hepimiz biz çay verirdik.
Evet, evet, evet.
Yani o teröriste bile biraz önce çatıştığımız mermi, bize mermi sıkan teröriste bile çay vermişliğimiz vardır. Bu Türk askerinin hasletidir.
Evet.
Ama bu olayı özellikle seyircilerimiz sakın ola devlet Orkun'a bir bardak çay vermedi olarak anlamasın, algılamasın.
Hı hı.
Çok büyük yanlış olur. Ben olayı öyle görmüyorum. Orada adının ne olduğu önemli değil. X diyelim şahıs, adını soyadını biliyorum ben.
Hı hı.
Bu şahsın yapmış olduğu uygulama ona münhasır bir uygulamadır.
Hı hı. Hı hı.
O
Hatta siz şey de söylediniz. Orada diğer kişiler de vardı onun altında.
tabii ki, tabii ki hatta ve hatta ben minibüste oturuyorken, o hı hı.
Onlar tam tersi.
zırhlı bölümde oturuyorken dışarıdaki personelden özellikle bir tanesi bir dakika süreyle hiç gözlerini benden ayırmadan gözlerimin içine baktı, gözleri doldu, ağlamaklıydı. Bana eliyle selam verdi. Ben de kelepçeli ellerle <laughs> ona selam verdim. Yani kelepçeli elle e, selam almak, selam vermek nasip oldu. O da benim gururum oldu. Yani bu da e, kıymetli bir e, anekdottu benim için, sağ olsun yani.
Evet. Yani böyle şey, e, milli mücadeleyi anlatan filmler olur ya, hani böyle e, işte Yüzbaşı Faruk karakteri vardır örneğin milli mücadelede. Hani siz bunları anlattıkça hani bizim böyle e, o filmlerde gördüğümüz şeyin aslında ne kadar hayatta karşılık bulduğunu, acı bir şekilde karşılık bulduğunu e, görmüş oluyoruz.
Yani diyorum yani oradaki uzman çavuşlar, astsubay arkadaşlar bana son derece iyi yanaştılar. Sadece yaşadığım sıkıntıların müsebbibi olan bir binbaşıydı. O, evet o anda yetkili olan kişiydi. Benim kızgınlığım onun şahsınadır. Asla böyle bir uygulamayı yaptığı için devletime, jandarma teşkilatına asla tek kelime etmem, tek kelime edilmesini de istemem. Hı hı. O şahsın anne baba terbiyesinden kaynaklı vatan, millet ve Türk askerinin etik değerlerini bilmemesinden kaynaklı bir durumdur, eksikliğidir.
Evet. Hı hı.